Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Kanka sence biri var mıdır içeride?
Bilmem ki ama bence yoktur.
Bilmiyorum, ben bir kere daha çalacağım.
Tamam.
Bence yok, hadi girelim.
Bence de.
Kanka kimse yok, gel gel gel.
Önü kap, önü kap.
Ellerini kap, ellerini kap.
Yes be.
Ay çok iyi ya. Kanka bu arada da ilk günden, aman ilk gün demişim.
Evet.
Okul yani evet ilk gün doğru. Okulun ilk gününden de en önü kapmamız çok iyi oldu.
Aynen.
Sınıf hocamız kimse söyleriz ve bizi buradan kaldırmaz.
Hı. Evet.
Neyse yeni öğrencileri bekleyelim.
Biz kaça geçmiştik?
Kanka iyi misin?
İyi değilim. Biraz başım ağrıyor da.
Biz liseyiz. Lise birinci sınıfız.
Aa.
Ay. Lise birinci sınıfız biz.
Doğru. Ben lise 1'i 8. Doğru. 8. sınıfla karıştırdım da.
Ha sen biraz geç başlamıştın değil mi? Geçen sene de bu okulda değildin.
Hı hı. Evet.
Zaten geçen sene tanıştık.
Evet.
Yok. Şey yani 9. sınıf, lise 1.
Evet. Ama tanıştığımızda gerçekten çok iyi oldu.
Ben de zaten yani bu arada şey ben senin adını unutmuştum da.
Benim ismim Paris.
Ben de söyleyeyim yani unuttuysan da unutmadıysan da benim adım da Kristel.
Tanıştığıma memnun oldum yeni ismim.
Ben de. Zaten çok olmadı zaten tanışalı. Yaz tatilinden biraz önce tanıştık.
Aynen. Evet. Ya benim buraya sadece gözlerim değiyor.
<laughs> Neyse diğer öğrencileri bekleyelim.
Evet.
Öğrenci dedim bu arada. <laughs> Bu da kim? Gel kanka gel. Aa, siz mi vardınız yeni öğrenciler? Şey biz de içeride hoca var falan sanmıştık.
Evet.
Yok ya biz de öyle sandık da önce. Sonra şey girince anladık.
Evet.
Ay gıcır dedi pardon.
Acaba öne mi otursak? Ya da yok ya, iyi burası.
Ben en önü sevmiyorum ya. Birazcık tam tahta böyle çok tahta böyle çok yakın geliyor. Burası tam ideal.
Aynen.
Şöyle.
İnşallah önümüze uzun boylu birisi gelmez.
Aynen. Hocaya söyleriz gelirse.
Ya da evet ya, aynen. Bunlar ne konuşuyor ya?
Gerçekten bir dakika. Bu arada bir şey soracağım. Biz daha bu okula geleli çok olmadı da sizin adınızı öğrenebilir miyiz? Tabii ki benim adım... Adımı unuttum.
Söylesene.
Sen adını unutur mu?
Gerçekten.
Şaka yaptım ya. Benim adım Şeftali.
Benim adım da Boncuk. Ups.
Tanıştığıma memnun oldum Boncuk ve Şeftali.
Biz de.
Ben yerime geçeyim en iyisi.
Gel kankişko.
Nasıl hemen kankişko olduk? Biliyor musun ben senin telefonuna Besim diye kaydettim Paris.
Ben de sana. Yıldız mı? Kristal.
Kristal.
Aynen. Şaka mı?
Gerçekten.
Bağırma bence. Bağırma be.
Gerçek. Şeftali.
<laughs> Ya takıldım kaldım ya.
Sus o zaman.
Aa, susamam. Gerçekten de. Şu öğretmen masası da çok önde.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Sen öğretmen misin?
Paris yardım et, şunu biraz çekelim.
Ben böyle bir şey yapamam.
Gel.
Aa!
Suça teşvik. Çekil. Bu sandalye de ne diye buradaysa.
Öğretmenim ben yapmak istemedim. Arkadaşım zorladı.
Ya bana ihanet ettiğinin farkında mısın?
Evet. Farkındayım.
Aa! Aa! Elim kameram.
İyi misin?
Dur. Tamam. Neyse diğer öğrenciler gelsin.
İyi misin?
Aa! Kanka sence içeride hoca var mıdır?
Bence yoktur ya.
Bence de yoktur. Bence kapıyı çalmadan girelim. Kapıdakilerin sesi geliyor.
Hadi gidelim.
Bence de hadi.
Yes.
Selamlar herkese.
Selamlar.
Selam.
Aa, gel öne geçelim.
Ne yapalım?
Öne geçelim.
Ay. Sıra. Halloldu.
Evet. Öğretmen bence en son gelir ya.
Yani bence de öyle.
Kanka niye sustun?
Çok pişmanım. <clears throat> Aklıma bir şey geldi de onu düşünüyordum.
Ne oldu? Ne geldi?
Aklıma bir şey geldi işte.
Ya
Komik bir şey geldi kanka aklıma.
kaküllerim şişkin.
<laughs> Kaküllerin şişkin. Sen sabah fön çekmiyor musun kaküllerini?
Evet. Bak. Yok
Git ağzıma girecek.
uykuda bozuluk bozuluk geliyorum. Tabii ki de fön var. Hatta böyle şişkin yaptım. Her gün böyleyim zaten.
Senin saç stilin bu. Ne benim?
Sen de her gün...
Çekilin önümden. Ne benim de saçım böyle, ne yapayım? Mısır diyor muyum? Boğazıma tükürük kaçtı.
Benim de saçım benim de boğazım.
Kanka iyi misin?
Niye ki? İyiyim.
Füze gibi uçtun da oraya. <laughs>
Ben füze değilim. Ben miniş füzesiyim. <laughs> Ya biraz sessiz olun.
Bunların neye güldüğünü... Bunların neye güldüğünü anlamıyorum. Ya sen niye böyle peltek konuşuyorsun?
Çünkü o peltek. Hı?
Ben peltek falan değilim, yalan söyleme.
Pelteksin.
Ya tamam.
Küstüm.
Hadi hadi gel gel.
Tamam hadi barış.
Kuyruğundaki elmayı yerim.
Ya benim kuyruğumun tomurcuğu.
Ya tamam.
Kuyruğumun tomurcuğu ne demek? Kız bir zaten
Bence şimdi bir kişi daha gelecek.
şu kızı bir peltek yapmadılar zaten sadece.
Opel.
Anladınız yani beni.
Anladık.
Sen niye hemen böyle tutuştun?
Teneffüste söylerim. Ne yapıyorsun?
İyi. O şarkı ne ya?
Şey.
Öf, okulun önünden yine araba mı geçiyor?
Abi.
Bir şey daha. <laughs> Umarım telif gelmez.
Sen beni görme beni.
Sus bir. Bir gelsen, bir görsen sersefil.
Hadi konseri yaparım.
Arkadaşlar dur bir. Dur bir.
Yaparım.
Sus bir. Arkadaşlar. İnşallah bu video telif yapacak şuna hadi. Aa, arkadaşlar. Ya git. Arkadaşlar ben konuşayım. Evet arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar sayıcı 15. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Şaka şaka. Evet arkadaşlar dedim bilmiyorum ama evet arkadaşlar. İnşallah bu video telif gelmez ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ücretsiz bir şekilde.
Bye. Bye.
Bye mı? Arkadaşlar video bitmedi. Bir dakika. Şöyle hu yaptığımda devam edecek. 3, 2, 1 hu.
Tuvalete gidelim mi?
Olur hadi gel, hocanın geleceği yok zaten. Hadi kanka gittiler şimdi söyle.
Kıza baksana, canavar gibi. Biz nasıl çıkalım?
Biz ondan daha canavar oluruz.
Onun yanındaki arkadaşı safsa iyi. Saf değilse çok kötü.
Yandık.
Bence saftır ya. İnşallah saftır.
Ben bir gidip yakalayayım şunu tuvalette. Sen burada dur.
Ben de
Hayır. Zaten öbür arkadaşı sana ders verdi. Ben de öbürüne ders vereceğim. Geliyorum.
umarım popüler olacağım diye başı belaya girmez.
Acaba diğer öğrenciler ne zaman gelecek?
Evet ya. Sıkıldım ben artık.
Ben de.
Ben de.
Dakika bir gol bir lafımın üstünden bir şey geçseydi bari.
Aynen.
Ben giriyorum kanka.
Tamam kanka girelim hadi.
Kız sen benim arkamda mıydın? Ben de önümdesin sanıyorum 2 saattir.
<laughs>
Aha, en ön kapayım hemen. Hey, orada birisi oturuyor.
Aa, çok bilmiş.
Boş ver kanka şunları ya. Bir de şunlarla uğraşıyoruz.
İşte saflar. Hey, sen kime saf diyorsun?
Gerçekten de öyleler. Siz bu saf deme hakkını falan nereden buluyorsunuz? Hayırdır ya?
Kanka bırak. Kendileri evet süslü olabilirler ama onlar süslü olacağım diye beyinlerini geliştirmemişler.
Vallahi çok doğru dedin kanka. Sana sonsuza kadar katılıyorum. Dönelim önümüze ya. Şunlarla uğraşmayalım bir de gerçekten.
Aynen.
Değil mi vallahi? Kız haklı mı haklı.
Aynen. Kendi süslenmiş püslenmiş ama beynini geliştirmemiş.
Aynen, bir de süslenip püslenip okula geliyor. <laughs> 25 dakika sonra. Sınıf herkes gelebildi.
Evet. Kaplumbağa mılar ne? Hey, ayıp oluyor. Allah.
Ay, kaplumbağa olduğunu unutmuşum.
Ben de. Bizim sınıfımızda niye kaplumbağa minişi var? Hayırdır?
Sessiz ol, sessiz olun, öğretmen geldi.
Öğretmen geldi. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar, oturabilirsiniz.
Kalkmadık, geleceğim oturun.
Kalkmışsınız ya.
Ha, pardon, ben kalkmamışım da.
Kızım ayıp. Burada arkadaşlar abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Terbiyesiz. Neyse devam edelim. Pit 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 pit. Bana mı dedin?
Bana mı dedin? Sen şekerdi sanırım adın.
Ben mi?
Evet.
Evet, ne oldu?
Dersimiz ne, ona göre defter kitap çıkaracağım.
Ben de bilmiyorum. Çilek'e sorayım. Çilek, dersimiz ne?
Dersimiz fen.
Dersimiz fenmiş. Ders ne?
Fenmiş kanka. Teşekkür ederim şeker.
Ders ne? Kendiniz çıkarın.
Size ne? Kanka sen dersin ne olduğunu öğrendin mi?
Evet, fenmiş.
Ha, tamam. Ders fen kanka.
Biliyorum, biliyorum. Ders fen kanka.
Tamam. Biz de dersi nasıl bulacaksak.
Ders fen mi?
Evet fen.
Kanka ben sana bir sohbet anlatacağım. Ders fenmiş. Neyse. Geçen bir tane takıcıya gitti. Tabii tabii.
Ya herkes defterini çıkardı. Biz çıkarmadık. Dur sorayım.
Matematik defterini çıkarayım.
Ders ne? Fen.
Fen evet.
Fenmiş. Matematik defteri ne alaka?
Ne bileyim çıkardım geri koyayım. Şuradan bir şey.
Salak mısın? Benim defterim.
Ya!
<laughs>
Ayıp oluyor yani.
Sana ayıp olmaz iyi.
Ha?
Hiçbir şey anlamıyorsun.
En sevdiğim ders fen başlıyor.
Ben de.
Yani en çok matematik seviyorum, sonra fen.
Aynen. Yes.
Of ya, en sıkıcı ders matematik başlıyor. Kazamız mübarek olsun dostum.
Aynen. Sen de dostum.
Kurdele.
Dersimiz fen. Ne?
Fen dedim zaten ben de.
Kanka sen matematik dedin.
Ay özür dilerim. Yani feni de sevdiğim hiç sayılmaz.
İster baksana.
Efendim Paris.
Bunu diyeceğim. Hiç aklıma gelmezdi ama keşke ders biraz kaynasa ya.
Neden ki?
Bilmiyorum.
Yani iyi olurdu aslında gerçekten de.
Evet.
Ah, ders kaynasa iyi olurdu.
Kendi aranda fısıldaşma.
Pardon hocam.
Gir. Ups. Ah, canım sen misin?
Merhaba. Ben yeni öğrenciyim. Kanka duan çabuk kabul oldu.
Ah. Evet. Ah, demişlerdi bu kadar çok çabuk geleceğini düşünmemiştim.
Evet zaten dün kaydım evet.
İstersen <laughs> kendin. İstersen kendini tanıt.
Hocam gitmeyin hocam.
Tamam. Hadi bakalım kendini tanıt.
Peki.
Hadi şurada bekleyeyim. Şurada iş yerim vardı.
Arkadaşlar deneyeyim. Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Lila. Örümcek Vadisi'nden geliyoruz. Babam örümcek adam. <laughs> Bir dakika girmem tuttu. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Benim adım Lila. Örümcek Vadisi. <laughs> Duruyor ya. Tekrardan kendimi anlatayım. Evet arkadaşlar. Benim adım Lila. Örümcek Vadisi'nden geldim. Ciddiyetimi topladım. Birazcık böyle komik bir kızımdır. <laughs> Arkadan bir gülme sesi geldi. Neyse. Evet arkadaşlar. Merhabalar. Benim adım Lila. Örümcek Vadisi'nden geliyoruz. Babam örümcek adam olduğu için buralarda da çok iş çıkıyor böyle kurtarılma gibi. O yüzden. Vay, baban Spider-Man mi? Spider-Man demedim. <laughs> Örümcek adam dedim. Ya, ne fark eder? Örümcek adam!
Tamam öğretmenim, kızdırmayın çocuğu.
Tamam. Tamam ya.
Ben nereye geçeyim öğretmenim?
Kanka.
Efendim kanka. Fark etmedin mi? Az önce sana öğretmenim dedim. Ya sus. Hocam ben nereye geçeyim?
Masamız kalmamış. Paris. Efendim.
Ben geliyorum.
Ve Kristal.
La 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 la. Efendim öğretmenim.
Nöbetçi öğrenciyi buraya çağırın. Ben ona bir şey diyeceğim. Tamam öğretmenim.
Ya da direkt siz bize deyin hocam, biz hemen getiririz.
Canım benim Kristal. Ben sana söyleyeyim, öbürü fişek gibi gitti.
Hocam o roket. Miniş roketi. İlk uçan miniş roketi. Neyse. Pardon.
Neyse. Canım benim. Özür dileriz. Canım benim. Niye ben sürekli canım benim diyorum, neyse.
Evet hocam.
Canım benim.
Canım benim sayıcı.
Yedek bir masa vardı. Nöbetçi benim yedek bir masa vardı. Nöbetçi öğrenciye sor, o sana söyler. Buraya getirir misin?
Tabii ki hocam. Zaten biz Paris'e getiririz.
Tamam.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Çocuklar sıranızı koruyorum.
Ha, tamam hocam, teşekkürler. Kanka gel hadi nöbetçi öğrenci. Tövbe tövbe.
Nerede kaldılar ya?
Yürü kanka.
Getirdik öğretmenim.
Öğretmenim bir tane getirdik, bir tanesi de dışarıda ama sanırım ona gerek yok.
Tamam. Evet, ona gerek yok canım.
Şey şöyle ortamıza mı gelse acaba? Aa!
Tatlım sen şimdilik idare et.
Ben burada mı oturacağım? Tamam peki.
Maalesef.
Tek oturuyorum.
Canım benim. İstersen sana bir yer ayarlayabilirim, hatta dur.
İstemiyorum hocam. Yok hocam öğretmenim.
İstiyorsun, istiyorsun.
Ay arasınız iyi olur tek başıma. Çok da bir şey değişmedi.
Sen daha iyi olacak.
Evet bu daha iyi.
Hatta dur, öne geç. Yay. Bip bip bip.
Aa, burası çok iyi hocam.
Tamamdır. Hatta bakın ara sıra kaynaşabilirsiniz. İzin veriyorum ha. Hiç izin vermem aslında.
Yes!
Y, E, E, E.
Tövbe tövbe, ben tanışmam bununla. Ben tanışmam bununla, bana ne?
<laughs> Ben de deli.
Zil çaldıktan sonra.
Evet çocuklar, bunun sonucunda zil çaldı. Çıkabilirsiniz.
Teşekkürler hocam.
Yes, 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 yes.
Paris dur. Ne oldu? Şey Lila, teneffüse birlikte çıkalım mı?
Olur.
Olur. Şey sorması ayıptır pardon ama sen az önce benim kafama dokunarak benim taklidimi mi yaptın?
<laughs>
Neyse hadi gel kantine gidelim ya da bahçede gezelim. Olur, bu okulun bahçesi çok büyükmüş, gelirken gördüm.
Gel. Gel biz de çıkalım. Şunlara hesap verelim. Onlara bir kişi daha çıksın.
Yürü. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorum yapmayı, ayrıca bildirimleri açmayı da unutmayınız. Bölüm 2'si hemen yakında gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.